İzleyicilerimin yüzde doksanı abone değil. Arkadaşlar, ben genelde yeni film ve dizilerin incelemesini yapıyorum. Haftada en fazla bir veya iki video atıyorum. Her videomu izlemenizi beklemiyorum tabii ki. Dedim sadece abone olmanız. Neyse, biz videomuza başlayalım. Anormal İnsanlar. Anormal İnsanlar veya Freaks, Netflix'in yeni filmi. Konusu, geçmişinde travma yaşamış bir kız büyüyüp yeni bir hayat kurmuş. Ama böyle çok ezik, çok pısırık kalmış. Bu kızın bir takım güçlere kavuşup kendini geliştirmesini izliyoruz. Kısaca bu konusu. Netflix'in hep klasik yaptığı şey bu. Sevilen tarzları ve konuları alıp bir araya getirip film yapıyor. Bu her zaman tutuyor mu? Hayır. Ne yazık ki genelde tutmuyor. Ve sonuç olarak vasat, zaman geçirmelik bile demiyorum, zaman harcamalık filmler ortaya çıkıyor veya diziler ortaya çıkıyor. Ne yazık ki bu filmde bunun ötesine geçememiş. İyi yanlarından bahsedelim biraz, böyle moralimiz düzelsin. Filmin konusunda da belirttiğim gibi küçük kızın büyüyüp gelişimi var. Pısırıklıktan işte özgüvenli hale geçişi var. Bunu güzel yansıtmışlar filmde. Filmdeki bir kötünün bazı beklenmeyen hamleler yapması benim hoşuma gitti. Beklemediğim şeylerin olması her zaman bütün film türlerinde benim hoşuma gidiyor. Bu da filmi bir tık yukarıya çekmiş bence. Normal insanlar süper kahraman olsaydı ne yapardı sorusuna cevap veren bazı sahneler oluyor. Bunlar da hoşuma gitti. Gelelim kötü yanlarına. Say say bitmeyecek gibi ama kısa tutacağım. Baş kötü karakter tam bir klişe. Bu mutanttır, işte deneydir, odur budur yapılan filmlerin, dizilerin tam baş kötüsü hep aynı. Görünce anlayacaksınız ki görmezsiniz umarım, <laughs> izlemezsiniz. Klişe. Ana karakterimizin kendi gibi olan biri tarafından bulunması tam bir muamma yani ne alaka, nasıl buluyorsun, nasıl anlıyorsun, soru işareti, mantık hatası, inanılmaz saçma. Süper kahraman bir yeteneğini keşfediyor filmde ama bu yeteneğini sonra kullanmıyor. Bu da çok saçma. Senaryoya sırf uysun diye bunu kullanmayarak yeniliyor veya birden ana karakterimiz bir şey yapıp yeniyor. Bu, bu şeyler senaryoya uysun, güzel aksın diye yapılan şeyler çok saçma ve mantık hatalarıyla dolu. Eğer bir evren yapacaksanız ya da bir kuralları varsa bu süper kahramanların güçlerinin uyması lazım bence. Sırf senaryo öyle gitsin diye böyle şey yaparsanız mantık hatasından geçilmez. Yani sonuç olarak bir taslak yazmışlar. Buna oradan buradan aldıkları şeyleri koyup bir film yapmaya çalışmışlar. Olmamış ne yazık ki. Hele görsel efektlerden bahsetmek bile istemiyorum. İlk gördüğüm görsel efekt bana filmi kapattırabilirdi. Ama ben sırf bunu çekmek için kendimi feda ettim yine.
Siz izlemeyin diye ben izledim, anlayacağınız. Netflix fast food zincirine dönüşüyor. Fast food zincir dediğim ilk başta böyle güzel gelen size artık yemediğiniz fast food zincirlerini düşünün. İyice ona dönüşüyor. Arada bir kaliteli bir şey yiyeceğim diye ben niye sürekli çöp şeyleri yiyeyim diye düşündürüyor insana. Pandemiden dolayı buna herkes göz yumuyordu. Ama unutmayın, sinemalar geri geldi. Ve Tenet incelememi de bu videodan sonra izlemeyi unutmayın. Tenet güzel olmuş özetle. Tenet incelememi ve yeni gelenleri kaçırmamak için ne yapacağınızı biliyorsunuz.